Teknobitik TV'den merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sistem geri yükleme noktası nedir, nasıl yapılır ve bunun yanındaysa da Windows işletim sistemi bir mobil cep telefonu veya tablet gibi nasıl sıfırlanır, nasıl formatlanır işletim sistemi üzerinden bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle sistem geri yükleme noktasından bahsedelim. Bilgisayarınızda karşılaştığınız bir hata sırasında veya bir program yüklediniz, bilgisayarınız artık stabil çalışmıyor veya bir dosya yüklediniz veya USB'den bilgisayarınıza kopyaladınız, virüs bulaştı. Bu durumlarda oluşturduğunuz sistem geri yükleme noktasına bilgisayarınızı çevirerek, yani geçmiş zamanı döndürerek bilgisayarınızın stabil çalıştığı bir güne, bir hale getirebiliyorsunuz. Sistem geri yükleme noktası bu işe yarıyor. Bunun yanındaysa da sistem geri yükleme noktası varsayılan olarak bilgisayarınızda kapalı olabilir. Buna da yani sistem geri yükleme noktasını açabilmek içinse öncelikle bu bilgisayara özellikler diyoruz. Ardındansa sistem koruması diyoruz. Bu sistem koruması diyerek sistem geri yükleme alanına erişmiş oluyoruz. Yerel disk C, yani işletim sisteminizin olduğu diskte şu anda sistem koruması kapalı olarak görünüyor. Yapılandır diyoruz. Sistem korumasını aç diyoruz ve tamam diyoruz. Tamam dediğimizde sistem koruması şu anda bilgisayarımızda açık. Bir sistem geri yükleme noktası oluşturmak içinse el ile yapıyoruz bu işlemi. Oluştur diyoruz buradan. Bugünün tarihini yazalım. 11.01.2019 diyelim ve ardından da oluştur diyelim. Bu işlem biraz sürebilir. Bekliyoruz bu sırada. Evet, sistem geri yükleme noktamız oluşturuldu. Yalnız Windows'ta sistem koruması açıkken bir program yükleme işlemi sırasında ya da Windows'ta bir değişiklik yaptığınızda otomatikman bir sistem geri yükleme noktası kendisi de oluşturuyor. Bunu da zaten bu sistem geri yükleme alanından kontrol edebilirsiniz. Eğer ki bilgisayarımız zarar gördü, geçmiş zamanı çevirmek istiyoruz. El ile de zaten biz bugün için oluşturduk veya sizin için de varsayarsak bir ay sonra sistemin zarar gördü ama bir ay öncesinde sistem geri yükleme noktası oluşturduysanız sistem geri yükleme alanından, yani buradaki alandan tıklıyoruz. İleri diyoruz. Burada oluşturduğunuz sistem geri yükleme noktaları görünüyor. Dilerseniz sisteminiz, işletim sisteminiz stabil çalışmadığı durumlarda geçmiş zamanı çevirebilmek için buradan tıklıyoruz. Oluşturduğumuz sistem noktasına ileri diyerekten geçmiş zamandaki Windows'umuzun sağlıklı çalıştığı ana bilgisayarımızı çevirebiliyoruz. Bu sayede problemlerden kurtulmuş oluyoruz. Diyelim sistem geri yükleme noktasının anlatımını burada bitirelim. Şimdi de bir Windows işletim sistemi nasıl sıfırlanır işletim sistemi üzerinden bunu anlatalım. Bilgisayarınızda yani şu şekilde Windows 8 ve sonrası için Windows bize bu özelliği sunuyor. Oldukça da kullanışlı bir özellik. Bilgisayarınızda sistem geri yükleme noktasını çözemediği, yani hataları onaramadığı durumlarda bilgisayarınızı sıfırlayabiliyoruz. 8 ve sonrası için bunu da tekrardan hatırlatalım.
Bunu da format atmadan, yani bir USB belleğe ISO yazmadan veya CD-ROM, CD kullanmadan Windows üzerinden sıfırlayabiliyoruz. Bu işlemi de şu şekilde gerçekleştiriyoruz. Masa üstündeki Windows logosuna tıklıyoruz. Açma kapama simgesine tıklıyoruz. Yeniden başlatın üzerine geliyoruz. Yeniden başlat demeden önce klavyemizden Shift tuşuna basılı tutuyoruz ve ardından yeniden başlat diyoruz. Tabi bu sırada bilgisayarımız sistem koruması alanına gidiyor. Sorun gider alanına geliyor. Biz buradan sorun gider diyoruz. Bu bilgisayarı sıfırla diyoruz. Burada iki tane seçeneğimiz oluyor. Dosyalarımı sakla seçeneğinde bilgisayarımızı sıfırlarsak kişisel dosyalarınızı saklayarak bilgisayarınızı fabrika ayarlarına çeviriyor. Her şeyi kaldır seçeneğinden bilgisayarımızı sıfırlarsak ise bilgisayarınızı fabrika ayarlarını çevirirken, yani Windows işletim sistemi bunun yanındaysa da kişisel bütün dosyalarınızı siliyor. Bu seçenekler size kalmış. Yani kişisel dosyalarınız yoksa her şeyi kaldır demeniz daha sağlıklı olacaktır. Ve videomuzu burada sonlandıralım. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki sistem videomuzda, içerik videomuzda ya da kampanyalarımızda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın.